Bu videoda sıfırdan bir hesap açtım ve hedefimiz o hesaba hiç para yatırmadan yüksek kupalara çıkmak. Eğer serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum, iyi seyirler. Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde arkadaşlar hiç para yatırmadan hesabımızı kasmayı deneyeceğiz. Bakalım nerelere kadar çıkabileceğiz. Arkadaşlar ne isim koyacağıma karar veremedim bayağı bir. Bari şöyle bir şey koyalım arkadaşlar. Keloğlan olsun ismi. <laughs> İsmimizi Keloğlan yaptık. Bayağı iyi oldu. Şöyle yaşımıza girelim. Yaşımıza girdik arkadaşlar. Şimdi ilk öğreticiyle başlıyoruz. Arkadaşlar buradaki botlara Keloğlan'ın gerçek gücünü göstereceğiz. Arkadaşlar ilk öğreticimizi tamamladık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Arkadaşlar karakterimize bak. Sıfır elmasımız var. Sıfır mücevherimiz var. Hiçbir şeyimiz yok. Biz ne yapacağız? Zaten şu an dükkan falan da kapalı. Şu dükkanları falan bir açalım. Supercell ID'de bağlarız zaten. Birazcık hesap kendine gelir. Şu an var ya hiçbir şeyimiz yok. Her şey sıfır abi. Arkadaşlar ben inanıyorum. Bu hesabı sadece videolarda oynayarak hiç para yatırmadan 40 bin 50 bin kupalara kadar çıkacağız. Bir sürü 25-30 rütbe karakter yapacağız.
Tabii efendim.
Sadece izleyin arkadaşlar. Ben bunu başaracağım, inanıyorum. Şimdi şurada bir tane Shelly var. Şu şeyle bir tane vuralım. Ultiyi bunun için harcamayacağım arkadaşlar. Ultiyi yukarıya saklayacağım. Bak yukarıda bir tane Emz var. Emz gel oğlum buraya. Arkadaşlar var ya şimdi ölürsem çıldırırım. Emz kaçma. Arkadaşlar öleceğim. Aa, kaç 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 kaç. Arkadaşlar Keloğlan'ın işi çok zor başlarda. Vallahi Keloğlan'ın işi çok zor. El Primo da bizi yakalayacak. Çakal El Primo çakal. Şu El Primo'yu bir tane daha vuralım abi. El Primo'yu aldık. Arkadaşlar var ya şu Emz bizi alırsa kafayı yerim. Fakir ama gururlu bir genciz arkadaşlar. Yaklaştırmayacağız kendimizi adamları. Oğlum yaklaşma Emz, kafana sıkarım vallahi. Paşam hayırdır sana, hayırdır. Tamam şimdi dükkanlarımız falan açıldı. Şöyle kupa yolumuzdaki ödülümüzü alalım arkadaşlar. 200 savaşçı güç puanı. Bunlar bize çok lazım. Şu an hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Her şey bize ilaç gibi gelecek. Şöyle şelimizi yükselterek işe başlayalım. Aa, altınımız bitti bile arkadaşlar. 3 seviyede kaldı karakter. Allah'ım yardım et. İşin kötü yanı Brawl Pass almayacağımız için yukarıdaki altınları falan da alamayacağız. Sadece aşağıdakileri ala ala gideceğiz. Şöyle 500 savaşçı güç puanımızı alalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar bu hesabın iyi yanını biliyor musunuz? Böyle kafama göre karakterlerde kupaları kasabileceğim böyle. İlla kendimi zorlamayacağım. Çünkü bilenler bilir, benim diğer hesabımda şey vardı. Ay bir saniye şunu bir öldüreyim, süper. Ben karakterleri bilerek bir seviyede tutuyordum. Canım çekiyordu ama oynayamıyordum. Çünkü 24 saat video için saklıyordum ama bu hesapta arkadaşlar var her şey çok güzel olacak. Şimdi ortada bir kapışma çıkacak. Ben bekliyorum doğru zamanı. Şöyle ultiye dahil oldum. Of, ikisini de aldım, süper. Keloğlan abi, bu karakter Keloğlan. <laughs> Şurada sonra bir tane Jesse kalmış. Bizim baş düşmanımız. Gel oğlum buraya, fazla direnme. Gel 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 gel.
Gel gel sarışınım gel.
Mükemmel bir şekilde kaybetmeden ilerliyoruz. Bakalım bu hesabın ilk kaybedeceği zaman ne zaman olacak merak ediyorum gerçekten. Şöyle arkadaşlar 160 kredimiz geliyor. Hop, Nita'yı da açacağız galiba burada. Haydi diyelim şöyle. Oy, Nita da açıldı. Oyuna ilk başladığım günler geldi aklıma arkadaşlar.
Ben hala
Bir sonraki açılacak karakterimiz El Primo olacak. Şöyle savaş topu etkinliğini açtık arkadaşlar. <laughs> Oo, bize kostüm de veriyor. Of, fakir hesabının ilk kostümü geldi arkadaşlar. Bandita Shelly. Şöyle şimdi seç diyelim hemen. İlk kostümümüz hayırlı uğurlu olsun. Bu hesapta kostüm almamız bayağı zor olacak ya. Şimdi arkadaşlar parmak diyor ki sen Nitali oyna birazcık diyor. Ben de tamam diyorum, Nitali oynayalım birazcık. Oha, şurada bingo dedi, 100 kredi verdi. Of, vallahi şanslı geldik arkadaşlar. İlk videodan vallahi baksanıza şuna, bayağı iyi. Burada arkadaşlar El Primo'yu açacağız. El Primo'dan sonra Jessie falan açacağız. Arkadaşlar yeni hesabımızın ilk sıradasını açıyoruz. Şöyle ortaya doğru tıklayalım. Bakalım ne çıkacak. Bakalım bakalım bakalım. Hadi bana güzel bir şey ver. Bastık şöyle. Arkadaşlar bu hesapta yemin ediyorum şanssızlık var galiba. Bak ufaktan bir hissettim ben. Neyse duruma göre bakacağız arkadaşlar. Şöyle simgemizi bir değiştirelim. Bu simge bize yakışmıyor. Abi simgeler de yok ki. Arkadaşlar burada ben Şelik simgesini alayım. Vardı bir şeklimiz olsun. Savaş kartlarından da şöyle Şeli Nita falan koyalım. Buradan da beğeni işaretimizi koyalım. Bu hesapta sadece pozitif olacağız arkadaşlar. Şöyle şeklimiz oldu vallahi. Tipe baksanıza. <laughs> Şimdi arkadaşlar savaş topu açıldı ama Nita'yı savaş topunu oynayamayız. Çift hesaplaşma mı oynasak? Bakalım yanımıza kim gelecek arkadaşlar, merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar ben fakir hesabı aşağılama için falan asla kullanmıyorum. Zaten konsepti bilenler bilir. Hani konsept amacında böyle söylüyorum. Yoksa asla öyle biri değilim. Beni biliyorsun. Sadece konsept amaçlı böyle diyorum. Daha şu an hiç ölmeden gidiyoruz. Bakalım bu videoyu hiç ölmeden bitirebilecek miyiz? Bu arada zengin hesap yapmayı düşünmüyorum. Bilmiyorum istiyor musunuz yapmam ama zaten diğer hesabımda bir sürü hani elmas harcadığım için bence boşuna israfa gerek yok. Şu an sadece fakir hesap yapmayı düşünüyorum arkadaşlar ve hesaplaşmaya kaldık bile. Yanımızdaki Rose kardeşimiz biliyorsunuz. İngilizce'de gül demek arkadaşlar. İkimiz beraber o gül bende kel olan kelleleri uçuruyoruz. Arkadaşlar bizim yanımızdaki adama bak, tek başına herkes aldı, bizi nasıl koruyor? Paşam paşam paşam. Baksanıza ben 0 kişi öldürdüm, adam 6 kişi öldürdü. Helal olsun. Şöyle like'ımızı atalım. Arkadaşlar şu arkadaş kişimizi atalım. İlk arkadaşımızı bakalım edinebilecek miyiz? Bakalım biz arkadaş olmak isteyecek mi? Oy oldu oldu, vallahi oldu. Arkadaşlar bu adama baksanıza 80'li kupası var. Adamın Gale'i var. Oha, bu adam bunları nasıl açmış abi? Takım daveti atalım bakalım gelecek mi? Arkadaşlar davetimizi reddetti, bizi beğenmedi. Tabii ya, onun Gale'i var. Bizim daha şu an karakterlerimiz yok ya. Bizi küçük gördü arkadaşlar. Ama bekle bak, bu Rose'ye biz arkadaş ekledik. Bir iki video sonra seni geçeceğim oğlum ben. Seni geçeceğim çakal. Sen beni reddettin ya. Senden intikamı alacağım ben. Arkadaşlar hızlıca gelişmemiz gerekiyor. Şöyle Shelly'yi seçelim. Hedefim bu videoda şu Rose'ye geçmek. Baksanız adamın 87 kupası var. Bunu geçmek istiyorum. Oynaya basalım hemen şöyle bir. Acaba adam adımızı mı beğenmedi arkadaşlar? Keloğlan ya ismimiz. Adam bizi küçümsedi mi ne yaptı bilmiyorum. Şöyle şunları da ultiyi vuralım. Hemen bizim çocuk gol atsın orada. Aslanım vur golü, adamsın. Biz takım arkadaşlarımıza yardımcı olmak isteyen bir oyuncuyuz. Zaten profilde bütün like işaretlerini koyduk arkadaşlar. Şöyle kellelerine doğru sıkalım. Ver bana oğlum pası. Bakalım takım bize pas atacak mı? Ver pası, ver pası. Ben buradayım, gol atacağım. Bak ben sana pozitif davranıyorum. Sen bana pas vermiyorsun arkadaşlar. Ben buna yardım etmeyeceğim. Gitsin orada ölsün bu.
Aha Poco'ya bak, topu çaldı, nasıl gidiyor? <laughs> Çakal Poco çakal. Nita bana pas at bak. Nita'yı sevdim. Ben Nita'yı arkadaş ekleyeceğim. Bir tane daha yeni ve arkadaş edineceğiz arkadaşlar. Bakalım biz arkadaş olmak isteyecek Nita kardeşimiz. Şöyle arkadaşlık isteğimizi gönderelim Nita'mıza. Şu an daha etmedi. Bir sonraki maça kadar bence etmiş olur. Şöyle bir tane daha 500 altınımız geldi. Oy 500 altınımız hayırlı uğurlu olsun. Aa El Primo açılmadı ya. Şu El Primo'yu bir atsam, El Primo'yu çok istiyorum. Arkadaşlar tamam, bir maç daha kazandıktan sonra El Primo açacağız. El Primo'ya bütün altınları basacağım abi. El Primo'yu çok seviyorum çünkü. Aa arkadaşlar takımımıza kim geldi? Bakın Mbappe geldi. O zaman Mbappe arkadaşlar futbolcu yeteneklerimizi gösterelim. Ben gole gidiyorum oğlum. Beni durduramazsınız arkadaşlar. Atacağım atacağım vallahi, şöyle da sektirerek atalım. 1-0. Süper. Mbappe şu an.
Dokunsalar ağlayacak.
Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar hesabımız ilk defa öldü. Nita öldürdü bizi. Mbappe yardımcı ol bize, bu maçı kazandır Mbappe. Süper. 2-0 kazandık. İlk defa öldük arkadaşlar. İlk öldüğümüz karakter de Nita oldu. Karakterimizin canı çok az arkadaşlar. Mücadele edemiyoruz ya. Böyle güzel bulduğum arkadaşlıkları da dostlukları da hesabımıza ekleyeceğiz. Bakalım arkadaşlar adam bizi kabul etmemiş, gördünüz mü? Davetler de burada bakın, yakınlarda birlikte 4 savaş yaptığımızda 4 savaş da yapmadık da niye böyle diyor bilmiyorum ama adam bizi kabul etmiyor arkadaşlar. Herkes bizi küçük görüyor bu hesapta. Neyse ki şuradan kredimizi alıp El Primo'muzu açacağız. Hesabımızın 3. karakteri de hayırlı uğurlu olsun. Oy oy enderleri topluyoruz. Bir sonraki karakterimiz de Jesse olacak. Şimdi El Primo'yu seçelim. El Primo'yu birazcık geliştirmek istiyorum. Bütün altınları basacağım arkadaşlar El Primo'ya. El Primo oynamayı çok seviyorum çünkü. Bence El Primo güzel bir karakter.
For pain and for glory!
Kostümler kaç para abi? Mücevher yetersiz diyor. Şu anda hiç mücevherimiz de yok. Neyse böyle devam edelim. El Primo savaş topunda bence güzel gider. Bir el savaş topu oynayalım. Ondan sonra diğer oyun modlarına geçelim. Arkadaşlar El Primo savaş topunda çok iyi. Şöyle topu sektire sektire gidelim kaleye doğru. Canımız çok fazla olduğu için arkadaşlar adamlar bizi kolay kolay durduramaz El Primo'yla. Bir de ultiyi falan doldurursam size bir trick shot yapacağım şimdi, izleyin. Bakın şimdi arkadaşlar şu adamların üstüne doğru gittik. Güreşmeye gidiyoruz. Abi topu tutun, topu tutun, gol yiyemeyiz. Bizim takım vallahi iyi oynuyor baksanıza. Şuradan Jackie'yle de bir kapışalım. Ultimizi dolduralım abi. Emz gel sen de kapışayım. Aha ultimi doldurdum. Baz bana pas atar mısın? Arkadaşlar Baz bize pas atmıyor. Baz topu nereye götürüyorsun oğlum, manyak mısın? Oğlum topu versene manyak Baz. Arkadaşlar adam trollüyor bizi, görüyor musunuz? Eyvah öleceğiz burada. Baz bırak beni, bırak Baz. Abi çıldıracağım. Baz'ı gördünüz mü? Beni öldürttü ya. Ben Baz'ı şikayet etmez miyim peki arkadaşlar? Ederiz. Baz sen görürsün oğlum Baz. Sen görürsün paşam. Topu bir ayağıma gelse şu top var ya neler yapacağım. Aha bakın şimdi arkadaşlar ne yapacağım, izleyin. Topu ileri doğru attık. UT topun yanına geldi. Topu tekrar aldık. Şut ve 2-0. İsmimiz Keloğlan olsa bile kafamız kel değil. Golleri atarız arkadaşlar. Süper. Gördüğünüz gibi yıldız oyuncu da olduk. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Hesap bayağı iyi abi. Baksana şu an 4 kazanma serimiz var. Hiç kaybetmedik. Ve star hediyelerimiz de açıldı. Ben arkadaşlar şimdi şöyle bir hızlı hızlı kupaları kasayım. En azından bir 100 kupaya gelelim arkadaşlar. Bakalım neler açılacak, neler kapanacak. Hep beraber keşfedelim.
Arkadaşlar ilk sıradığımızdan bakalım ne çıkacak. Süper ender geldi. Şöyle bastık. Hadi oğlum altın ver bana. Vallahi altın verdi. Süper be. El Primo birazcık daha geliştirebiliyor muyuz? Vallahi geliştiriyoruz arkadaşlar. 6. seviye oldu bile. Süper gidiyoruz şu an. Şöyle günlük görevlerimiz de açıldı. Bu bayağı iyi oldu bu arada günlük görevlerin açılması. Şimdi hızlı bir şekilde Brawl Pass'i de dolduracağız. Kupa kasmaya devam ediyoruz. İlk başta birazcık kolay oluyor arkadaşlar. O yüzden buraları hızlı hızlı geçmeyi düşünüyorum. Birazcık daha böyle rütbeler yükselsin. Şovlara o zaman başlayacağız arkadaşlar. Zaten adamlar şu an karşımıza duramıyor. Şöyle topu aldık ayağımıza. İmparator gole gidiyor. İmparator sağ köşeye doğru vurdu şutunu ve 2-0 bu maçı da kazandık. Hala kazanma serimiz gitmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6 kazanma serimiz var. Süper ilerliyoruz. Süper. Arkadaşlar takımımıza Türk bir kardeşimiz geldi. Şimdi ona arkadaş olmaya çalışacağım. Şöyle El Primo emojimizi atalım, dönelim. Yusuf, video izliyorsan sana selam olsun. Gel benimle arkadaş ol. Vallahi oldu arkadaşlar. Yusuf'a baksana. Takım olduk Yusuf'la. Bak bak bak. Yusuf kardeşim seni ekleyeceğim. Seninle beraber kasacağız bu hesabı. Yusuf. Kendimizi arkadaş edindik. Hemen Yusuf için bu maçı kazanalım arkadaşlar. Nita zaten bizi durduramaz. Şöyle Brock'tan da kaçarak ilk golü attık mı? Yusuf atacağım. Yusuf senin için atacağım ilk golü. Hop şöyle Brock'tan da kaçalım. Kaç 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 kaç. Yusuf için kazanacağız arkadaşlar. Beni öldürdüler. Yusuf yardıma gel Yusuf. Arkadaşlar Yusuf orada ayıyla güreşiyor. <laughs> Yusuf gelsin oğlum savaşalım. Eğer ben burada bu ultiyi doldurursam bayağı iyi olacak. Abi adamlar çok fazla vuruyor. Bu maçı birazcık zor kazanacağız gibi. Yusuf da öldü zaten. Sinsi sinsi buradan gol atmaya gidiyoruz. Şöyle şutu vurduk, 1-0 yaptık bile, süper. Bu maçı Yusuf için kazanacağız arkadaşlar. Şöyle hemen adamlar gelirken üstlerine doğru ulti atacağım. Şöyle bir anda selamun aleyküm dedik. Of of of, bir daha ulti attık, bunu da aldık. Arkadaşlar Yusuf kardeşimize kazanıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bana pas atmıyor ama sıkıntı yok. Maçı kazandık. Şimdi Yusuf'a arkadaşlık davetimizi yollayacağız. Bakalım Yusuf bizi kabul edecek mi? Şöyle yolladık vallahi Yusuf'a. Bu arada gördüğünüz gibi ilk 5. rütbe karakterimizi yaptık. 7 kazanma serimiz var. Arkadaşlar Yusuf bizi kabul etti. Yusuf takım isteği attı. Yusuf selamlar. Yusuf'la sohbet edelim. Aa, chat kapalı, neden? Ayarlardan mı açılıyor abi bu? Arkadaşlar neden Yusuf'la Yusuf bizi terk etti.
Bana karşı bazılarının düşmanlıklarını zaten biliyorum ben. Ama dostlarıma ne oluyor?
Arkadaşlar kimse bizim yüzümüze bakmıyor. Yusuf reddediyor bizi. Bizi neden herkes reddediyor ya? Gerçekten çok üzgünüm. O yüzden üzgünlüğümü El Primo ile gidereceğim. Belki çift hesaplaşmada arkadaş edinebiliriz. Şu, acaba El Primo'yu mu beğenmediler abi? Baksanıza. Gerçi 6 rütbe karakterin nesini beğenmiyorlar. Ne şurada oynaya basalım. Belki arkadaşlar çift hesaplaşmada kendimize arkadaş ediniriz. Hedefim burada kendime arkadaş bulmak. Bakalım buradaki Nita bize arkadaş olmak isteyecek mi? Şöyle dönelim Nita'ya doğru. Nita selam. Şöyle gülcük falan atalım. Belki bizi samimi olur. Yok arkadaşlar, adamlar bize pas vermiyor. O yüzden biz de şimdi şuradaki El Primo saldırarak intikamımızı alacağız arkadaşlar. Madem bizi kimse sevmiyor, biz de o zaman kendi başımıza güçleniriz. Bu maçı kazanırsak zaten ilk başta bizi reddeden arkadaşımızın kupasında geçmiş olacağız. 3 yüklü Brock var. Bro şöyle selamun aleyküm dedik. Oy bro yatırdık aşağı arkadaşlar. Bundan sonra acımasız modu açıyorum. Keloğlan'ı çok küçümsediniz. Keloğlan size intikamını alacak. Bakın Nita öldü ama ben Nita için bu maçı kazanacağım arkadaşlar. Abi oha, bunlar ne kadar fazla vuruyor. Yuh. Arkadaşlar bunlar ne böyle 8 yük yapmışlar. Bekleyin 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 bekleyin. Önce şu Barley'i avlayalım. Aha, Nita'yı orada yalnız bıraktık. Ben Barley'i almak istiyorum.
Arkadaşlar ben öldüm. Nita ölme sakın. Nita vur bir tane daha Nita. Arkadaşlar ilk maçımızı kaybettik. Abi Nita, yanımızdaki Nita trolledi bizi, gördünüz mü? Bizi sattı, bizi sevmedi. Nita sana ben arkadaşlık isteği atmıyorum. Sana yazıklar olsun. 6. kademede olduk. Şimdi ikinci sıradığımızı açıyoruz. Arkadaşlar bundan da bir şey çıkmadı. Ve gördüğünüz gibi 100 kupaya da ulaştık. Şöyle elmas kapmacamız da açıldı. Ve bizi beğenmeyen Rosie'ye arkadaşlar gördüğünüz gibi geçtik. Kendisine bak abi, kendisine bak. 80. kupada kalmış. Siz ikiniz de beni reddettiniz. İkiniz de yazıklar olsun ama bakın ben 109 kupaya kadar geldim arkadaşlar. Şöyle 3. sıradığımızı açıyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar neden hep Ender çıkıyor? Aha destansiye çevrildi bir anda. Süper süper süper. Açtık. Savaşçı güç puanı. Zaten altın versen şaşırırdım. Yazıklar olsun sana. Aha arkadaşlar Yusuf YBC bize takım daveti attı. Hemen şöyle hazıra basalım. Abi bu adam bizi trollüyor mu? Neden böyle yapıyor bu? Ya Yusuf yemin ediyorum yazıklar olsun arkadaş, Yusuf bizi harbiden trollüyor. Şu elmas kapmaca girelim arkadaşlar. Eğer bu seriyi sevdiyseniz videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Ne kadar like gelirse bu video o kadar bu serinin devamı gelir. Şimdi elmas kapmacada da oynayalım arkadaşlar. Bakalım elmas kapmacada nasıl gidecek bu karakter. Karşıda İsmail geldi. İsmail'e selam olsun.
Selam olsun.
Şöyle İsmail'e gidelim, dönelim bakalım İsmail kardeşimiz bizim Türk olduğumuzu anlayacak mı? Arkadaşlar pusuya düşürüldüm. Kaç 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 kaç. Ölmek istemiyorum, kaçmak istiyorum. El Primo'nun gücü adına. Tekrardan ortaya doğru giriyorum. Ortada büyük kapışma dönüyor abi. Buradaki bro aldık. Bütün şu an elmaslar bizde. Şuradaki şeliği de alalım. O ultiyle vuralım kafasına. El Primo kardeşim geri kaç. Sakın elmasları düşürme. Şu an geri kaça kaça kazanıyoruz arkadaşlar maçı ve bu maçı da süper bir şekilde kazandık. İmparator zaferin üstüne zafer koyuyor ve havada maçı kazandı. <laughs> Arkadaşlar son star hediyemizi açıyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak. Hadi abi güzel bir şey var. Dur birazcık bekleyelim. Şurada bas yazan yer tam parlarken bastık şöyle. Abi yine bir şey çıkmadı ya. Hiçbir taktik işe yaramıyor. 50 altın geldi bu sefer de. Arkadaşlar eğer bu maçı kazanırsak 10. rütbe oluyoruz. Hesabın ilk 10. rütbesi El Primo oluyor. Bu arada karşıdaki adamlar gerçekten bayağı zorlaşmaya başladı. Gücümüz zor yetiyor abi. Şöyle gelişlerine gelişlerine vuruyoruz. Şu an ultim var. Doğru bir zaman için saklayacağım. Şu an ortaya kimseye sokmamamız gerekiyor. Eğer ortaya bir kere girerlerse vallahi işler sıkıntı. Çünkü Jesse falan var karşıda. Bayağı bize sıkıntı çıkartabilir. Şöyle Jackie'yi de aldık. Aa alamadık mı? Şöyle üstüne doğru atladık. Kaç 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 kaç. İmparator ölecek, kaç. Oh vallahi sığınağımıza geri geldik. Abi bizim burada oynamamız lazım. Şöyle selamun aleyküm. Nereye geliyorsun kardeşim? Hop şöyle üstüne de atladık. İmparator bir ona vuruyor bir buna vuruyor. Arkadaşlar takımdakiler de ölüyor. Adamlar da iyi oynuyor. Durun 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 durun. Birazcık zayıf oynamamız lazım. Şöyle gelişine vurduk şunların. Ultim bir de olsa var ya. Ultim bir de olsa atlayacağım üstlerine. Şöyle atladım. Bir tane daha buna vurdum. Bütün elmasları aldık. Şimdi kaçmamız lazım. Mita lütfen geri kaç. Ve arkadaşlar şurada saklanacağız. Adamlar bizi zaten burada bulamaz büyük ihtimalle. Bu maçı da süper bir şekilde kazandık. Ve arkadaşlar hesabımızın ilk 10 rütbe karakteri hayırlı uğurlu olsun diyelim. 8 kişi öldürerek İmparator bileğin hakkıyla 10. rütbe ulaşıyor ve 15 kazanma serimiz var. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa bu ne? Şöyle hazırız kaptan diyelim. Buna da basalım.
Yemin ediyorum Supercell'e elini veren kolunu kaptırıyor. Hazırız kaptanması için internet sitesi açıldı. Bileydim basmazdım valla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 200 kupayı dolaştık. Şöyle 350 kredimizi aldık ve Jessie'yi açtık arkadaşlar. Şuna bak, of of of. Ve arkadaşlar üstüne üstlük Poco'yu da açtık. Oha, bayağı bir karakterimiz oldu bu hesapta. Süper be. Yeni bir Süper Ender Savaşçı açılıyor. Buradan da Jack'i açılacak. Şöyle takım etkinliklerini de aldık. Of, knockout falan da açıldı. Bayağı iyi oldu. Şimdi ben Supercell ID'yi de bağlayayım arkadaşlar. Barley'i de alayım bir.
A few moments later.
Arkadaşlar 15-20 dakikadır hesabı bağlamaya çalışıyorum. Bağlayamadım. Supercell bize bir kostümü çok gördü abi. Supercell seni almıyorum abi ben kostümünü. Kendi başıma halledeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videoda 5 tane karakter açtık. Bence bayağı iyiydi. Arkadaşlar bu arada bir tane arkadaş isteği gelmiş. Kim atmış acaba bize? Vlasi diye biri bana arkadaşlık isteği atmış ama tanımıyorum. Abi adamın da 139 kupası var. Benden de yüksek arkadaşlar. Aa, bizim 200 kupamız var. Doğru doğru, unuttum bir an. <laughs> Ama biz bu videoda arkadaşlar Rose'u geçtik ya. Ben daha başka bir şey istemiyorum. Toplamda gördüğünüz gibi şu an 5 tane karakterimiz var. Bu seri kesinlikle kaçırmadan izlemenizi öneriyorum. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar aşamalı için bir hesap dizeceğiz. Yani bu hesap arkadaşlar full artı full artı full olacak. Yusuf, hep ben sana arkadaşlık isteği attım. Bu sefer de ben reddediyorum seni.
Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Aşamalı için bütün güzel karakterleri alacağız arkadaşlar. Şu an büyük ihtimalle aşamalı giremiyoruz. Kaç kupada açılıyor onu da bilmiyorum. Bakalım şuradan bir. Arkadaşlar 1000 kupada açılıyor. Baksanıza aşamalı. Kulüplerde 400 kupada açılıyor. Belki de arkadaşlar sadece böyle para yatırmayanların girdiği bir kulüp falan açabilirim. Bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoya like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Şu an ekranda çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.